Merhabalar sevgili Organik Annem takipçileri. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bir kutu açılışımız var. Buzsu firması üzerinden sipariş ettiğimiz ürünlerimiz geldi. Neler sipariş ettiniz derseniz önce kısaca içeriğinden bahsedeyim. Kutumun içerisinde ilk önce kullandığım su arıtma cihazım için filtre setim var. iki yıllık bakımı yaklaşıyor. En son paylaştığım videoda size altı aylık filtre değişiminden bahsetmiştim. Bu filtrelerde iki yılda bir değişmesi gereken filtrelerimiz de var biliyorsunuz. Su arıtma cihazlarında altı aylık, bir yıllık ve iki yılda bir değişmesi gereken filtrelerimiz var. Su arıtma cihazınızı daha uzun ömürlü kullanmak istiyorsanız filtre değişim periyotlarına dikkat etmenizde fayda var. Tabii ki içtiğiniz suyun da kalitesini etkiliyor. Çünkü değişim periyotlarını aksatırsanız verimi düşeceği için cihazın içeceğiniz suyun da kalitesi ona göre düşecektir. Bu sürelere dikkat almanızda fayda var. Sonrasında biliyorsunuz Antalya'ya yeni taşındık ve buradaki şebeke suyu çok kireçli. Açıkçası bundan da biz çok şikayetçiyiz. Geldiğimizden beri hani bu kireçli suya nasıl bir çözüm bulabiliriz diye düşünüyoruz. Çünkü bulaşık makinesindeki kullandığımız işte bardaklarımız, tabak çanaklarımızın e, kirece bağlı olarak e, çizilmeler olduğunu, buzlanmalar olduğunu, kullanılmaz hale geldiğini zamanla gözlemledik. E, çamaşır makinenizin performansının düştüğünü, çaydanlıklarda su kaynatıyorsanız kısa bir süre içinde çok ağır kireçler biriktiğini, muslukları da evyelerde ve e, banyodaki kullanmış olduğunuz duşakabinlerde de yine kirece bağlı olarak lekelenmeler, siz temizleseniz bile kısa bir süre sonra kirece bağlı olarak bunlar kirlendiğini görebilirsiniz. İşte bütün bu sorunlara nasıl çözüm olabilir, ne bulabiliriz diye düşünürken Buzsu firmasının internet sitesinde tanıtımını gördüğümüz bir ürün var. Aynı zamanda bu kutunun içerisinde Buzsu'nun Ultramag adını verdiği manyetik kireç çözücü bir ürün var. Birazdan kutu açılımıyla sizlere onu da göstereceğim ve tanıtacağım. Ne işe yaradığını kısaca bahsedeceğim. Fonksiyonundan bahsedeceğim. İlerleyen videolarımda montajının nasıl yapıldığından bahsedeceğim. Ayrı, aynı zamanda yine ilerleyen videolarımda kısa, orta ve uzun vadede deneyimlerimi size ilerleyen videolarla paylaşıyor olacağım. Yani kısacası evet bu ürünü taktık ama hani bu bilgi çoğu yerde yok. Hani herkes taktığından bahsediyor ama kısa ve orta ve uzun vadede hani bu üründen nasıl bir performans aldığından çok fazla bahseden yok. O nedenle ben bu deneyimlerimden de size deneyimlerimi de sizlere paylaşmak istiyorum. Dediğim gibi kutu açılışımızı yapacağız, ürünümüzü tanıyacağız, montajımızı yapacağız. Sonrasında da kısa, orta ve uzun vadede dediğim gibi ürünümüzden memnun muyuz? Ne bekliyorduk? Elimize ne geçti? Sonuçlar ne oldu? Sizlerle bunları paylaşmaya çalışacağım. Gelin isterseniz ilk önce kutumuzun içinde neler var hep beraber bir bakalım.
Şu şekilde iki tane manyetik e, kireç önleyici filtremiz var. Bunlardan bir tanesi cihaz bazlı bir filtreleme yapıyor. Yani kullanacağınız sadece cihazın önündeki su girişine takıyorsunuz bunu. Diyelim çamaşır makinesine kullanacaksınız. Mesela kireç önlemek istiyorsanız çamaşır makinenizin su girişine takıyorsunuz. Veya bulaşık makinenizin girişine veya kombi girişine, yani uygun giriş olan yere takarak hangi cihazınızın kireçten etkilenmemesini istiyorsanız o cihazın önüne takabileceğiniz bir manyetik filtre var. Onun dışında şu şekilde bir tane de e, yine Buzsu firmasının üretmiş olduğu kendi ürünleri olan Ultramag adında bir de daire tipi bir manyetik kireç önleyici cihazımız var. Bu kireci toptan çözüm sağlayan, hani tek tek e, cihaz bazlı düşünmeyip de komple dairenize gelen suyu e, kireçten arındırmak istiyorsanız o zaman sizin için en iyi seçenek bu olacaktır. Bunu e, aşağıdaki su saatinden sonra taktığınız zaman dairenize gelen bütün su e, kireçten arınmış olarak dairenize geçecek. Dolayısıyla aslında bu daha iyi bir çözüm olacaktır. Ama e, tabii herkes kendine göre hangisi uyuyorsa planını o şekilde de yapabilir. Onun dışında arıtma cihazımızın filtreleri var burada. E, hangi filtrelerimiz var? Gördüğünüz gibi sediment filtremiz var. Bir numaralı filtre su arıtma cihazınızın takım sırasına göre, bu aynı zamanda takma sırasıdır. Bir numaralı takacağınız filtreyi gösteriyor. Bu sediment filtre. Şurada iki numaralı gördüğünüz karbon filtremiz var. İkinci sıraya takılacak olan. Sonrasında üç numaralı burada blok karbon var. Filtreleme sonrasında suyun kaybettiği alkali ve mineral özellikleri tekrar kazandırmak için ek filtrelerimiz var. Burada gördüğünüzde yine e, alkalin P H filtresi var. Burada e, daha sonra suyu tatlandırmak için kullanılan e, post karbon, e, Hindistan cevizinin kabuklarından oluşan post karbon filtremiz var. Suyu yine arındırmaya yarayan, suya detoks özelliği katan infrared detoks filtremiz var. Ve son olarak da suya mineral katan e, mineral filtremiz var. Şu şekilde içerisinde gördüğünüz gibi değişik e, elementler içeren mineral filtremiz var. Yine kutumuzun içerisinden dirsek bağlantı aparatlarımız da çıkıyor. Ne için kullanacağız? Bizim kullanmış olduğumuz su arıtma cihazımız yedi aşamalı. Burada ek olarak sekiz aşamaya çıkartmak için bir adet daha, mesela bende bu dörtlü alkalin filtre yoktur. Onu ekleyeceğim. Filtre sayısını sekize çıkaracağım. Onu sekize çıkarmak için kullanacağım ek aparatlar. Bunlar boğaz aparatları. Bunları kullanarak filtreye ekleyeceğim. Hani siz de evinizde eğer kullandığınız su arıtma cihazına e, ekleme istiyorsanız sonradan bunları eklenip çıkarılabiliyor. Diyelim mesela beş aşamalı bir su arıtma cihazı aldınız. Bu bağlantı aparatlarını kullanarak e, su arıtma cihazının filtre sayısını sonradan da artırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Diyelim beşte sekize çıkardınız. Sonra memnun kalmadınız. Tekrar altıya, beşe tekrardan çekebilirsiniz. Ve yine buzsu. Geçen e, altı aylık filtre değişiminde de göndermiştim. Sağ olsunlar böyle küçük hediyeler de gönderiyorlar e, kullanıcılara. İçerisinde bir kalem var ve kalemin başlık kısmında da bir çam ağacının tohumu var. Bunu ekerek siz de geleceğe bir katkıda bulunabilirsiniz. Filtrelerimi bu aşamada değiştirmeyeceğim. Filtrelerimi henüz altı aylık filtrelerimi değiştirdim. Ee, bir altı ay sonra kullandığım su arıtma cihazı tam iki sene olacak ve iki senelik filtre değişimimi yapacağım. Onu da yine size bir video çekerek iki yıllık filtre değişiminin nasıl olduğunu aşama aşama size göstermeye çalışacağım. Bu arada filtreler ve manyetik kireç çözücü ile ilgili kısa bir bilgilendirme de yapmak istiyorum. Şimdi burada e, Buzsu'nun e, satmış olduğu bu filtreler Amerikan üretimi. Gördüğünüz gibi Amerika tarafından üretilmiş, garant, e, e, kaliteli ve güvenlik için tasarlanmış. Aynı zamanda Amerika'nın bu filtreler için verdiği bir kurum var. N S F dediğimiz. Bu filtrelerin hepsi N S F onaylı. Siz de su arıtma cihazınız için filtre alırken mutlaka N S F onaylı olmasına dikkat etmenizde fayda var. Burada e, filtrelerin aldığı onaylar görebiliyorsunuz. Yani demek istediğim şu, hani bu filtreler Amerikan menşeli ve N S F onaylı, kesinlikle güvenerek alabilirsiniz. Buzsu firmasından temin edeceğiniz bu filtrelerin hepsi Amerika'dan ithal ve hepsi N S F onaylı. Yani güvenle alabilirsiniz. Aynı zamanda bu filtreler tüm cihazlarla da, tüm su arıtma cihazlarıyla da uyumlu olduğu için e, hangi filtrelere ihtiyacınız varsa Buzsu firmasının e, internet sitesinden veya N on bir alışveriş sitesi üzerinden temin edebilirsiniz. Manyetik kireç önleyicilere gelince bunlar da e, Almanya'da Alman mühendisler tarafından tasarlanmış ama e, iç dizayn, tasarım olarak tamamen Türkiye'de üretilen cihazlar. Bunların da tanıtımını, kutu açılımını birazdan yapacağız. Şimdi gelin isterseniz manyetik kireç önleyici cihazlarımızın da bir kutusunu açalım. İçerisinde ne var? Hep beraber bir göz atalım isterseniz. İlk önce bu dediğim gibi ürün öncesi, yani çamaşır makinesi ve bulaşık makinesi gibi cihazlarınızdan önce E, takıp kullanabileceğiniz manyetik filtre ile başlayalım kutu açılışımıza. Evet, ürünümüzün kutusu şu şekilde. Ee, üzerinde Buzsu Ultramag markamız var. Burada ürünün satın almış olduğunuz ürünün orijinal mi değil mi kontrol etmenizi sağlayan burada bir kare kodumuz var. Cep telefonunuzdan kare kodu okutarak ürününüz orijinal mi değil mi buradan kontrol edebilirsiniz. Biliyorsunuz ki piyasada bu tür ürünlerin çok fazla sahtesi dolaşıyor. İçerisine kalitesiz mıknatıslar kullanarak e, sizi kandıran veya aldatan insanlar olabilir. O nedenle e, orijinal ürünler almaya özen gösterelim. Dediğim gibi bu üründe çok güzel bir uygulamayla hani ürünün orijinalliğini kontrol etmenizi sağlayacak bir önlem de koymuşlar. Arka tarafında kireç önleyici cihazımızla ilgili bilgilerimiz var. Kullanım alanları var. Buradaki ürünün özellikleri var. Montaj ile ilgili bilgilendirmelerimiz var. Birazdan onlara da değinelim. Evet. Kapağımızı açtık. Karşımıza ilk önce şu şekilde bir kitapçık karşılıyor bizi. Bu su manyetik kireç önleyici şeklinde. Burada cihazımızın uygunluk onayı var. Firmanın almış olduğu sertifikası, I S O dokuz bin bir belgesi var. Bu kısımda kireç önleyicinin nerelerde kullanılabileceği ile ilgili ve montaj ile ilgili bilgilendirmelerimiz var. Arka tarafında montaj şeması var. Nereye, nasıl montaj etmeniz gerektiği ile ilgili bilgilerimiz de var. Garanti kapsamında olan hususlar, olmayan hususlar, burada yine onlardan bahsedilmiş. Kutunun içerisinde ise gördüğünüz gibi şu şekilde bir parçamız var. Şimdi bu parçanın görevi ne diyecek olursanız, içeriden görebiliyor musunuz bilmiyorum. Suyun geçebileceği bir düz bir, şöyle yaparsam daha iyi görecek sanırım. Evet, görebiliyorsunuz. E, dikdörtgen şeklinde bir alan var. Şimdi bu suyumuz bu alandan geçerken bu aletin içerisinde çok kuvvetli neodyum mıknatıslar var. Bu neodyum mıknatıslar su cihazın içerisinden geçerken bu güçlü manyetik etkiyle birlikte suda bulunan kirecin moleküler yapısını bozuyorlar. Bağ yapısını bozduğu için kireç tamamen dağılıyor suyun içerisinde ve herhangi bir yüzeye tutunma özelliğini kaybediyor. Kireç de daha sonra bu borulardan geçerken veya kullanacağınız cihazlara geldiğinde E, yüzeylere tutunamadığı için e, hem cihazlarınızın ömrünü uzatıyor hem de kirece bağlı yaşayacağınız e, yan etkileri görmemiş oluyorsunuz. Bu görmüş olduğunuz parçayı sadece tek bir cihazın kullanımı içindir. Hangi cihazınızın kireçten etkilenmemesini istiyorsanız dediğim gibi onun su girişine montajını gerçekleştirmeniz gerekiyor. Sonraki videomda bunun montajını nasıl gerçekleştireceğimizi size kısaca anlatacağım. Şu şekilde iki adet conta da çıkıyor kutudan. Bunları şuraya takıyorsunuz su sızdırmaması için. Bu sadece tek bir ürünü kireçten koruyacaksanız tercih ederseniz bunu satın alıp o cihazınızın kireçten etkilenmesini engelleyebilirsiniz. Şimdi gelin isterseniz bir de daire tipi olan manyetik kireç önleyicimize bakalım. Bu cihaz diğerinden farklı olarak bunu daire girişine takıyorsunuz ve daire girişine taktıktan sonra bu komple tüm daireye gelen suyu kireçten arındırdığı için uzun vadede daha kullanışlı aslına bakarsanız. Çünkü her bir cihaza tek tek e, bu takmaktansa komple dairenin girişine taktığınızda bütün dairenizin suyunu kireçten arındırmış olacaksınız. Yine bu cihazımızın e, üzerinde de orijinallik kontrolünü yapacağınız kare kodumuz mevcut. E, takacağınız su sistemi dört, üç bölü dört inç olacak. Burada uyarımız var. Yine arka tarafta bilgilendirmemiz. Yine az önceki kutuda olduğu gibi bizi yine bir bilgilendirme kitapçığı karşılıyor. Yine burada kare kodumuz, uygunluk onayımız ve sertifikamız var. Aynı zamanda garanti için burada firmamızın kaşesi var. Gördüğünüz gibi bu cihaz diğerinden farklı olarak yani biraz daha büyük bir cihaz gördüğünüz gibi. Burada daha fazla mıknatıs var. Dolayısıyla daha büyük miktardaki suyu kireçten arındırma e, görevi görebiliyor. Bunu dediğim gibi e, dairenize gelen, yani bina girişinde veya evinizin su saatinin olduğu yerden sonra e, bunu takıyorsunuz. Taktıktan sonra dediğim gibi bu manyetik e, su arıtıcının içerisinde bulunan güçlü neodyum mıknatısları suyun içerisindeki kireç moleküllerinin bağ yapısını bozarak e, kirecin yüzeylere tutunmasını engellemektedir. Engellediği için de herhangi bir kireç sorunuyla uğraşmak zorunda kalmayacaksınız. Tercih size kalmış. Dediğim gibi hani şu şekilde yan yana göstereyim farkını. Zaten mıknatısı gördüğünüz gibi kendisini çekiyor. Yani içerisinde güçlü neodyum mıknatıslar var. Tek bir cihaz için düşünüyorsanız bunu, eğer komple dairenizi kireçten arındırmak istiyorsanız da diğer ürünü tercih edebilirsiniz. Seçim size kalmış. Yine ürünümüzle birlikte şu şekilde Cihazımızı montaj için kullanacağımız e, contamız da gelmekte. E, yine bu cihazın da montajı ile ilgili bir videom olacak. Montajından sonra yine ilerleyen zamanlarda dediğim gibi deneyimlerimle ilgili paylaşımım olacak. Lütfen bizi takip etmeye devam edin. Şimdilik bir kutu açılımının daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Organik Annem YouTube kanalında kalın.
Organik Anne.